Merhabalar, Nefistarifler kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika çıtır çıtır böyle börek tarifi vermek istiyorum. İlk önce iç harcımızı yapmakla başlayacağız. Bunun için e, tavama kıyma aldım, yarım kilo kadar. Biraz sıvı yağ ekledikten sonra bir e, bardağın dibindeki kadar böyle çok az su ekledim. E, bu su sayesinde kıymanız böyle tane tane kavrulacak arkadaşlar. Böyle büyük et parçaları kalmayacak. Ve diğer bir püf noktası da kıymanızı kavururken böyle kaşığın tersiyle ezerek kavurmanız. Böylelikle tane tane kıymanız olmuş olacak piştikten sonra. Ee, bu tarifi Alev arkadaşımda gördüm ve kesinlikle beğendim. Yani dedim mutlaka denemem lazım. Ben de sizlerle paylaşmak istedim. Buradan da Alev arkadaşlarım, arkadaşıma teşekkürlerimi sunuyorum bu güzel tarif için. Gerçekten yapımı son derece kolay. Çıtır çıtır pul pul dökülen bir börek tarifi. İç harcı olarak istediğiniz iç harcını kullanabilirsiniz. Ben kıymalı yaptım çünkü çocuklar kıymalı börekleri oldukça seviyorlar. Ve tabii ki kıymalı iç harçların olmazsa olmazı bol soğandır. Yani bu benim fikrim. İçerisine iki adet soğanı böyle küçük yemeklik doğradım. Onu da ekledikten sonra kavuruyorum. Kavurduktan sonra e, tuz, karabiber, pul biber, kimyon e, ve e, kuru nane ekledim. Kuru nane eklemediyseniz daha önce mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Çok güzel bir aroma veriyor. Tabii ekstra istediğiniz baharatları damak tadınıza göre ekleyebilirsiniz. Evet, iç harcım artık pişti. Bir kenara soğumaya alıyorum ve geçiyoruz hamurunu yapmaya. Hamuru da oldukça basit arkadaşlar. Yoğurma kabıma bir su bardağı ılık süt, bir su bardağı ılık su, üç yemek kaşığı sirke ekliyorum. Ben e, elma sirkesi kullandım ama fark etmez. Yarım çay bardağı da sıvı yağ ekledim ve yarım paket e, kuru maya ekliyorum. Yaklaşık bir dolu çay kaşığı kadar. Bunları ilk etapta bir karıştırıyorum. Kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz milim arkadaşlar. Bir miktar un ekledikten sonra bir tatlı kaşığı da tuzumu ekleyip hamurumu yoğurmaya başlıyorum ve lütfen unu kontrollü ekleyin. Kesinlikle birden dökmeyin çünkü toparlamakta zorluk çekersiniz. Yoğurdukça, böyle gerek duydukça ilave edin ununu. Hamurum kabımda biraz bir toparlandıktan sonra masama aktarıp yoğurma işlemine orada devam edeceğim. Ama gördüğünüz gibi unu her zaman böyle azar azar ekliyorum.
Özellikle robotu olmayan arkadaşlar, mutfak şefi olmayan arkadaşlar için elde yoğurup göstermek istiyorum çoğu tariflerimde. Çünkü o konuda da çok yorum geliyor. Bizde mutfak şefi yok, hani yapamıyoruz, tutturamıyoruz diyen arkadaşlara bu videoda özellikle tüm püf noktalarını gösterdim. Şimdi gördüğünüz gibi hamurum toparlandı. Masamı böyle bolca unluyorum. Çünkü şu durumda oldukça yapışkan bir kıvam var hamurumun. Masama aktarıyorum hamurumu ve e, ilk etapta böyle avuç içinizle, elinizin avucunuzun içiyle böyle bastırarak e, yoğurmalısınız. Eze eze. Gördüğünüz gibi. Zaten bu işlemi yaptık, yaptıkça böyle bir iki dakikanın içinde hamurun kıvamının değiştiğini zaten göreceksiniz. Daha elastik, daha pürüzsüz bir hal alacak. Böyle eze eze yoğurmalısınız. Bu işlemi en az iki üç dakika yapın arkadaşlar. Dediğim gibi zaten fark edeceksiniz kıvamının güzelleşti, güzelleştiğini. En son olarak da böyle yumrukluyoruz. Zaten e, hamurumuz oldukça yumuşak olmasına rağmen artık masama yapışmıyor. Bu işlemi de böyle iki üç dakika yapıyoruz. Oldukça elastik, esneyen bir hamur. Kesinlikle sert değil. Un miktarı olarak e, yaklaşık yedi yüz sekiz yüz gram kullanmışımdır arkadaşlar. Yani toplamda bir buçuk iki bardağa yakın artmış olabilir unum. Yani iki bardakın daha az arttığı kesin. O yüzden dediğim gibi kontrollü ekleyin. Kullandığınız unun markasına vesaire göre değişiklik gösterebilir. Lütfen kontrollü ekleyin ununuzu. Güzelce böyle yumrukluyorum gördüğünüz gibi. Ve artık hamurum hazır hale geldi. Kıvamını yakından göstereceğim şimdi sizlere. Hamurum toparlandı, pürüzsüz oldu. Oldukça dediğim gibi esnek, elastik bir hamur. Ama yumuşacık gördüğünüz gibi. Ve şimdi bu tarifin avantajı arkadaşlar, hiç bekletmeden yapılışına geçebiliyoruz. Şimdi hamurumu ilk etapta böyle silindir haline getiriyorum ve daha sonra on iki eşit parçaya ayırıyorum. on iki parça ve eşit olmasına özen gösterin. Daha sonra beze yapıp temiz bir bezin üzerine aktarıyorum. Bezimi de çok hafif unluyorum ki yapışmasınlar. Hepsini beze haline getirip bu sefer bezin üzerinde yaklaşık bir on dakika dinlenmeye bırakıyorum hamurlarımı ki rahat açılsınlar.
Evet, bütün hamurlarım bu şekilde hazır. Bezle kapatıyorum üzerini. Kapatmadan da unluyorum ki yapışmasın. Bir on dakika o şekilde bekletiyorum ve açarken kullanacağımız bir karışım var arkadaşlar. Un ve nişastayı karıştıracağız. Bu sayede çok kolay açılacak hamurlarımız. Bir kaseye göz kararı biraz un, biraz da nişasta ekleyip yarı yarıya yani karıştırıyorum. Bu karışımla açacağız hamurlarımızı. Hamurum da on dakika dinlendi. İlk bezemi alıyorum. Un ve nişasta karışımından ekliyorum altına ve üstüne ve oklavayla artık açıyorum. Ve göreceksiniz ki o kadar güzel bir hamur ki kendiliğinden böyle açılıyor. Hiç zorluk çekmeden açabiliyorsunuz ki ben hamur açmada hiç e, normalde pek beceremem. Ama bu tarif o kadar güzel ki, bu hamur o kadar güzel ki gerçekten kendiliğinden açılıyor. Hiç zorluk çıkartmıyor sizlere. Gördüğünüz gibi rahatlıkla açılıyor. İlk hamurumu açıp başka diğer bir bezin üzerine aktaracağım arkadaşlar. Dilerseniz hepsini tek tek de açabilirsiniz. Ee, tek tek açıp yağlayabilirsiniz. Ama ben e, yaptıkça yağlamayı tercih ettim ki beklemiş olur hem de ve daha güzel oldu aslında. Şimdi birinci bezemi açıyorum. Gayet de ince açıyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Ve bir diğer püf noktası da hamurumuzu iyice böyle elimizle sallıyoruz ki fazla ununu ve nişastasını bıraksın. Başka bir bezin üzerine aktardım hamurumu. Şimdi ikinci bezemi açıyorum yine aynı şekilde. Ve ayrıyetten yüz elli gram iki yüz grama yakın e, tereyağı eritmiştim bir tavada. Onun üzerine birazdan bir su bardağı da sıvı yağ, e, bir çay bardağı da sıvı yağ ekleyeceğim. Onu da soğumuş olması önemli arkadaşlar. Kesinlikle sıcak kullanmayın. Şimdi e, bezin üzerine almış olduğum hamuru getiriyorum. Tereyağım gördüğünüz gibi hazır. Daha önceden eritmiştim. Kesinlikle sıcak veya kaynar olmasın arkadaşlar. Yoksa hamurunuzu da eritir. Üzerine bir çay bardağı sıvı yağ ekledim. Bu karışımım da hazır. Şimdi bezdeki hamurumu alıyorum. Bezin üzerine koymamın sebebi birazdan göreceksiniz, kolaylık olması için. Ee, her yerini böyle yağlıyorum. Her katını bu şekilde yağlayacağız.
İster fırçayla ister elinizle, ben daha sonra da elimle devam ettim. Daha kolay oldu. Püf noktası arkadaşlar, yağ her yerine gelmiş olması gerekiyor hamurun. Diğer açtığım hamuru da üzerine yerleştiriyorum ve yine yağlıyorum. Bu şekilde bütün on bir bezeyi de aynı şekilde yapıyorum. Aralarına yağ sürerek son on ikinci bezeyi koyunca üzerine yağ koymuyoruz. Yani önemli olan her katını böyle güzelce yağlamış olmalısınız. Yapımı çok hızlı arkadaşlar. Kesinlikle öyle el oyalayan bir tarif değil. Evet, artık son hamurumu da açtım. Onu da yerleştiriyorum üzerine, kenarlarından böyle çekiştirerek her yerine. Zaten esnek bir hamur. Şimdi bez üzerine koymamızın sebebi masaya rahatlıkla ters çevirebiliyoruz bütün hamurları. Gördüğünüz gibi hiçbir yapışma falan yok. Elimizle artık bu aşamada hiç un falan, un merdane kullanmıyoruz. Elimizle bastırarak kenarlardan çekiştirerek hamurumuzu biraz genişletiyoruz. Çok güzel, çok elastik bir hamur arkadaşlar. Çok kolay esneyen bir hamur. Ve önceden tereyağı alayıp beklettiğim için çok rahatlıkla açılıyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde büyüttüm. Şimdi e, hamur kesme aparatıyla böyle e, yuvarlaklar kesiyorum. İsterseniz kare kare de şekil verebilirsiniz. Şekli size kalmış bir şey. Ama böyle yuvarlak kesince kenarları hiçbir şekilde ziyan etmiyoruz. Onları kesip hamurların ortasına yerleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde hamurumuzu ziyan etmiyoruz. Şimdi hamurumu alıyorum elime ve bastırıyorum şöyle hafif. Ortasına gelecek şekilde soğumuş olan kıymalı harcımdan ekleyip bütün kenarlarını birleştirip kapatıyorum. Ve yağlı kağıt sermiş olduğum tepsiye aktarıyorum hamurlarımı.
Bu şekilde. Gördüğünüz gibi şahane, pürüzsüz görünüyor zaten. Bu aşamada artık fırınımı yüz seksen dereceye açtım, ısınıyor. Bütün hamurlarımı bu şekilde hazırladım. Üzerlerine biraz bastırıp kıymalı harcımı yerleştirip kapattım. Bu şekilde yapmak çok daha hızlı oluyor arkadaşlar. Umarım bu tarifi beğen-, beğenerek izlersiniz. Ve şimdiden yapıp yiyecek olan herkese afiyet olsun diyorum. Kesinlikle öyle hamuru, börekleri falan çok beceremiyorum diyen arkadaşlar kesinlikle bu tarifi gözünüz kapalı deneyebilirsiniz. Hiçbir risk yok. Aksine sonuç garanti bir sonuç elde edeceksiniz. Yapamamanızı gerektiren hiçbir durum yok yani. O kadar mükemmel bir tarif ki. Evet, bütün hamurlarımı dizdim tepsime. Üzerlerine yumurta sarısı sürüyorum. Ve ben tercih olarak susam serptim ama isteyenler çörek otu veya haşhaş da serpebilir. yüz seksen derece önceden ısıttığım fırında yaklaşık yirmi yirmi beş dakika pişiriyorum. Süreye takılmayın, bunu her zaman söylüyorum. Ee, fırından fırına farklılık gösterebilir. Önemli olan güzelce altının ve üstünün kızarmış olması. Aynen şimdi göstereceğim şekilde kızarmış olması çok önemli. Gördüğünüz gibi muhteşem olmuşlar. Pul pul oldukları bu görüntüyle bile anlaşılıyor. Yakın çekimle bir tanesini hemen hala sıcak ama göstermek istedim. İnanın milföy hamurundan çok çok daha güzel, çok çok daha fazla pul pul dökülüyor. Ee, muhteşem bir lezzet. Kesinlikle deneyin. Sonuç ortada gördüğünüz gibi. Umarım beğenerek izlemişsinizdir. Şimdiden yapıp yiyecek olan herkese afiyet olsun diyorum. Ee, yorum ve beğenilerinizi bekliyorum ve henüz kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Sizleri tarifin devamında bırakıyorum baş başa. Ee, çıtırtısını dinleyin ve hemen video bittikten sonra mutfağa girin ve bu tarifi deneyin diyorum. Bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki tarifte görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.